Heh, anne gel gel. Hoş geldin. Ne oldu aradın öyle? Gel gel anne gel. Ben de buradayım. Öyle oturalım diye. Sen parke mi yaptırdın? He, biz on yıldır binadayız, daha yapmadık. Jinti maşallah daha bir yıllık gelin hemen yapmış. Sen de yapsaydın eltim. Böyle olma be. Ne gerek vardı? Bir ton para vermişsindir şimdi. He, ne gerek var? Rengi de güzel değil. He. Kalitesi de kötü gibi. Yo, rengi gayet güzel. Hem en iyisini seçtim. He, en pahalısını aldın yani. Biz de yapmayı bilmiyor muyduk? Fayansların temizdi, ne gerek vardı? Oğlumun parasını oraya buraya anca harcıyorsun. Ben de istesem yapardım ama gerek görmedim. Kocamın cebini düşündüm. Yani istesem yapardım ama ben pek beğenmedim. Yani hem beğenmedim hem gereksiz fikrimce. Ay inanır mısınız? Kocam, oğlun yani anneciğim illa yaptıralım dedi. Malum çocuk bekliyoruz. Betona basmasın dedi. Vah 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 vah. Ben üç tane büyüttüm, betona bastılar. Ne olmuş? Ben böyle şeylere para vermem. He, gereksiz. Fuzuli masraf. İyice nerede yaptırdın? Lazım değil ama merak öyle. Güle güle. Ben yaptırdığım yeri yazarım aile grubuna. Size lazım değil zaten, gereksiz görüyorsunuz ama merakınızı giderirsiniz. Hadi. Hani görüyor musun? Hava atıyor ha yani. He he anladım zaten. Ara o yaptırdığı yeri gelsin bizim evleri de yapsın. Daha atmamış numarayı, dur atsın. Hemen arayacağım gelsin. Bütün hep bütün odaları yaptıralım biz. O bir oda yapmış, biz bütün evi yaptıralım çatlasın. İca sen de böyle bir şey arıyordun ha sanki. Bir tane oda yeterdir. Bütün ev çok tutar. Gerek yok masraf.